Sevgili takipçiler, uzun bir aradan sonra bir bamyemizdeyiz. Sizinle bir video paylaşalım istedik. Bamyemizin boyu aşağı yukarı bir seksen bir doksan civarı. Gördüğünüz gibi hala çiçeklenme devam. Nisan'ın ilk haftası dikildi bamyemiz. Nisan'ın ilk haftası bugün Ağustos on üç. Hala da tabi verim düştü ama hala da uçlarda bu gördüğünüz çiçeklerde bamya vermeye devam etmekte. Görüntü bu şekilde. Şöyle diyeyim size, aşağı taraflarda şu gördükleriniz bazıları hatta kurumaya bile başladı. Tohumluk olarak ayrılacak. Görüyorsunuz tomurcukları. Bunlar çiçek açacak. Bamyemiz. Hemen hemen bu çiçekler işte bir gün sonra, iki gün sonra tohuma. Şurada aramız da var. Görüyorsunuz. Dediğim gibi bamyaya ilaç atılmadığı için arılar falan hepsi çiçeklerine geliyorlar. Boyu aşağı yukarı iki metreye kadar bu gidişle bulacak, iki metreyi de geçenler oldu. Ama dediğim gibi verim kaybı ilk günkü gibi değil artık. Sadece uç sürgünlerde yapmakta. Aşağıda unuttuklarımız, onlar da tohuma ayrılmakta. Nasipse Eylül'ün ortalarına doğru Tamamen bamyemiz biter gibi. Ama şu an hala da iki günde bir toplamaktayız bamyelerimizi. Siz de bir görün istedim son durumu. Görüntü bu şekilde. Görüşmek üzere.